Cağ kebap söyledi. Cağ kebap yediniz mi?
Yok.
Yedim ben.
Hayır. Hayır, ben
O zaman ben bir Erzurumlu olarak size cağ kebap hazırlayayım. Beraber cağ kebap yiyelim. Tamam mı?
Hayır, gidelim.
Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum.
Çok güzel gözüküyorsun böyle. Yok yok, seninle alakalı değil. Ben
Zaten bizim şeyler hep en son.
Lambalar yanar, lambanın şarkıla da Fadime.
Ben mi söyledim cağ kebabı yapalım diye?
Evet öyle.
Nasıl söyledin?
İyi. Annem çoktu. Tataşız, tataş. Tataş gibiyiz. Benim de babam Erzurumlu çünkü.
Çok teşekkür ederiz. Zaten başkanımızın biliyorsunuz her zaman bizde yeri farklıdır ve özellikle oğlum için çok değişik ve çok farklıdır. Normalde dışarı çıkmamız biraz yasak ama bizim başkanımız burada olduğu için ve Şaban onu çok sevdiği için buraya geldik. Böyle bir organizasyon yaptığı için de çok teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Başkan, bizim başkan.
Hoş geldiniz.
Yaşasın başkan, en büyük başkan, bizim başkan. En büyük başkan, bizim başkan.
Teşekkürler. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Hadi Bey hoş geldiniz.
Gel yumruk. Tamam. Siz de hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çekeceğiz, video çekeceğiz.
O tarafı arkadaşlar.
Oradan mı alacağız?
Tamam. Bak şimdi şu cağımızı hemen. Evet. Cağlar nerede? Şu pişmişlerinden bir yerde bir pişmiş yerini alayım. Ha.
Biraz alttan kesin.
Kebaba bak.
Sana verelim, tamam.
Al Cenk.
Ama bak çok güzel bir kestim ha. Çok güzel kestim, dikkat edin. Öyle mi alacaksın?
Öyle alacağım.
Sen bunu al böyle, bunu al böyle, şuradan tut.
Erzurumlu olan sen Şöyle al, lavaşı da al.
Tamam.
Başka lavaşı da.
Bunu da sana ben ufak ufak kesiyorum. Az az yediriyorum.
Aramadın mı? Al, ben aldım senin hakkını, gel.
Tamam mı? Ben de sizi çok seviyorum. Bu sözü vermiştim. Bu sözü vermiştim ben. Evet, en son. Volkan'cığım ama bunu şeyde sana vereyim ben. Tamam.
Yaşam merkezini yapıyormuşsunuz duyduğumuza göre.
Evet,
o yüzden onu
İnşallah onu duyuracağız. Beraber duyuracağız.
İnşallah onu göreceğiz.
Hep beraber bir araya gelip duyuracağız onu.
Başkan abi, Gökkoçağı'ndaki ablaların selamı var.
Teşekkür ederim. Sen de selam söyle.
Böyle böyle böyle.
Söz. Maç yapacağız.
Tamam.
Maç yapacağız arkadaşlar. Tamam.
Hemen not alın, unutmayalım.
Gönül ellerimizdeki Özel Çocuklar Komisyonu'yla birlikte özel çocuklarımız kese kağıdı yapıyordular. Esnafa verilen bu kese kağıdını yaparken çevreye duyarlılıklarını, ailelerine desteği, kendi el becerilerini geliştirmek gibi çok önemli işler yapıyordular. Kendilerini ziyaret etmiştik ve bu çevreye olan hassasiyetlerinden dolayı teşekkür ederken beraber cağ kebabı yiyecektik. Bugün cağ kebabı için buluştuk.
Evet.
Ama bugün bir şey daha duyurduk. Engelsiz Yaşam Merkezi'ni de birlikte gerçekleştireceğimizi bu bölgede Yaşlar Merkezi'nin yanında bunu da hep beraber duyurmuş olduk. Tuzlamız hayırlı olsun, çocuklarımız hayırlı olsun.
Evet,
Özel çocuklarımız bizim gerçekten kalbimizde de özel yerleri var. Hepsini çok seviyoruz. Allah onlardan razı olsun.
Evet.
Şimdi biraz önce maç teklifi aldım. Halı saha maçı yapacağız. Doğru mu?
Doğrudur, evet.
Tamam, yapacağız. Halı saha maçını da birlikte yapacağız. Tamam.
Yapacağız başkanım, yapacağız. Her şeyi yapacağız. Bu maçımızı istiyoruz, yapmak istiyoruz.
Ama kim kazanacak?
Seninle beraber başkanım, sen ikimiz.
İyi olan kazanacak.
İyi olan, iyi olan kazansın.
Tamam.
Evet, biz Tuzla Belediyesi Gönül Elleri Çarşısı olarak özel çocuklarımızla bir fiil ilgilenmeye çalışıyoruz. Her özel günümüzü birlikte geçirmeye çalışıyoruz. Özellikle otizmli çocuklarımızla ve diğer eğitime başlayan çocuklarımızla da eğitim alanında ilgilenmeye çalışıyoruz. Başkanımızın verdiği bir söz üzerine bugün buradayız. Ve o sözü sağ olsun başkanımız yoğun programına rağmen bugün bizimle birlikte oldu. Çocuklarımızı sevindirdi. Epeydir de görüşmemişlerdi. Çok mutlu oldular. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Maç da yapacağız sözünü aldık.
Maç sözü de verdi kendisi. İnşallah maçı da birlikte yapacağız tekrarına.
Maç yapacağız.
En büyük Fatma Hanım, bizim Fatma Hanım. En büyük başkan, bizim başkan.
El sallayın. Hızlı hızlı el sallayın.
El sallayın çocuklar.
Tamam.